Canlarım ben de geldim yatıyordum. Anam, abim, Hüseyin abim çok fenalaşmış. Ay, çok fenalaşmış, ölüyor diyorlar. Tövbe estağfurullah, hemen hastaneye koşuyorum ben. Allah sen koru ya Rabbim. Sen koru ya Rabbim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım, Allah'ım niye gelmiyor? Oy bacağım çekiliyor. Allah sen yardım eyle Allah. Allah neydi bu başlarımıza gelen, Allah sen yardım eyle ya Rabbim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, bismillah, bismillah. Bismillah, bismillah, bismillah. Bismillah. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Bunlar falan hep başındaymış. Allah sen verme. Ay, ne olduğunu da bilmiyorum. Ben kendi derdimle uğraşıyordum Allah. Yine vuruldum. Ağrı kesiciymiş o yine de zaten. Geçti gitti acı şeyi de. Tesiri de. Oy, bismillah. Oy, ayakkabımı da bağlamamışım. Sezonlu Yaseminler de gelecek şimdi. Melekler de gidiyor kaderlerle. Araba bekliyor. Annem evde ayrı ağlıyor. Görüntülü konuştuk. Evde ayrı ağlıyor. Şey desen anneme enfeksiyon kapar diye götüremiyoruz. Sağ tarafa gideceğiz yavrum.
Dokuzda çıkacağım.
Sercanları alacağız.
Tamam.
Allah'ım. Evet şimdi Yasemin'i aradım. Evet geliyorlar. Yavrum. Aleykümselam yavrum. Hemen acile yavrum şeye. Ee, Teyyare düzündeki hastaneye acile.
Tamam.
Dayın dayın çok fenayım. Fenaymış bu sefer, çok fenaymış.
Ne olmuş hani?
Allah sen koru ya Rabbim. Ne olduğunu tam olarak bilmiyoruz.
Şeker mi, tansiyon mu, beyin kanaması mı?
Orada öğreneceğiz işte, bilmiyoruz.
Doktor bir şey dememiş mi ya?
Çocuğum gidip öğreneceğiz yavrum.
Dün sabah sağlam değil miydi bu abi?
Gidip öğreneceğiz. Yok gene dün akşam da acile gitmiş. Bugün de şey gelmiş hani ambulans gelmiş.
Allah Allah.
Neyi var da ümit yokmuş. Allah sen verme ya Rabbim. Annem evde ağlıyor ya. Allah sen verme demedik biz bu kadar demedik. Allah Allah sen geçmiş et. Allah sen hayırlar ver. Allah sen hayırlar ver. Allah sen geçmiş et. Ya Rabbi inşallah hayırlı haberlerle geliriz. Allah korusun bakalım inşallah. Vereceğiz şimdi. Sercan su almaya gitti. Bacakları tutmuyormuş. Allah'ım sen ömür ver abime. Allah sen sağlık verin. Ver Allah'ım lütfen ne olur canlarım dua edin Hüseyin abime. Dua edin Hüseyin abime. Dua edin. Dua edin bize. Dua edin Hüseyin abime. Allah sen sağlık ver Allah.
Ya sağlık ver Allah.
Nazar doldu bana.
Bacakları tutmuyormuş. Şimdi Sercan sen okur şimdi.
Bana nazar,
Nazar dolduysa okur şimdi.
na, nazar doldu, bana nazar doldu.
Bak konuşamıyordu ya Allah'ım sen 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 koru Allah'ım sen koru.
Bana doldu.
Ha, azıcık bismillah, bismillah iki kere has, hastanelik olmuş iki kere.
Ya yukarı, yukarı kaldırarak
İki kere acillik olmuş.
çok az dedi.
Az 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 iç. Az az iç.
Karnın falan aç mı zaten?
Allah.
Ben birden bu yana burada. Yemek yedin mi? Yok yemedim de Yok yok boynum çekmiyor.
Sana bir şey yaptıralım.
Bir şeyler yaptıralım. Sana bir şeyler yaptıralım.
Boynum çekmiyor.
Allah.
Birden beri buradaysan.
Allah koruyacak abi. Allah koruyacak.
Sen Ben kendim
Allah koruyacak. Dua istiyorum. Dua istiyorum abim için. Allah, Allah ömür versin. Abim için. Ay, de geldi. Evet canlarım. Gereken şeyleri yaptık. Dönüyoruz. Biraz daha iyileşti. Neyse konuşurum. Şu an bacaklarım hiç tutmuyor, mahvoldum. Acıdan da mahvoldum. Şu anda, şu anda yeğenimin arabasına bindik ve eve gidiyoruz.
Açık mı?
Hep bir.
Boynum iptal.
Evet, şu şekilde gidiyoruz. Ha burada da yeğenimin şeyi var.
Ağrılarım çok. Bir de ateş basmaya başladı bana, çok kötü ateş yaptı.
Bu yeğenim Telat'ın arabası bu.
Bana da öyle değil de doktor da nasıl olacak?
Bayram, Telat, Murat hep birlikte geldik.
Yanara girdi. Yanara nasıl gireyim ben?
Eniştem hep birlikte geldik canlarım biz. Çünkü abim çok kötüydü.
Allah.
Arabada hele duyunca ben öküzler gibi böğürerek geldim.
Evet. Yine o konuşan hali. Dili hiç dönmüyordu bizim geldiğimizde.
Bak ne kadar aydınlandı yüzü.
Dedim dili
Işık tuttum ya.
Hiç dönmüyordu hiç.
dönmüyordu, hiç dönmüyordu. Şeyle birlikte şey karışmış. Neyle?
Şekerle enfeksiyon karıştı.
Enfeksiyon vücuda dağılmış.
Şekerle enfeksiyon vücutta karışmış.
Ben yarım oldum zaten.
Hiç konuşamıyor.
Tövbe yaptım.
Ama yine ateşi vardı, böyle
Altını üstünü kaybetmişti.
Var.
kıpkırmızıydı yüzü.
Yüzü gözü öyle.
Aradım, ateşi var.
Allah'ım gene de sizlerden, Rabbim sizlerden şey bek, bayağı bekledik.
Evet.
Ee, bizi içine koymuyorlar içeri. Bir kişiden fazla durmasın diyorlar. Öyle yok. Oğlu da var. Tabii eşi de var. Biz de girmek istiyoruz hep bir. Ee, burası özel hastane gibi değil. Devlet hastanesi içinde durdurmuyorlar. Yani çok fazla kişi olmayacak diyorlar. Mecburen çıktık da gidiyoruz canlar. Ama her an haber alacağız. Gereken ne varsa hepimiz hep yaptık. Gereken ne varsa yaptık. Ne gerekiyorsa, ne gerekiyorsa yaptık. Şimdi de geri gidiyoruz, eve gidiyoruz. Ama her anda şeyde olacağız, haberdar olacağız.
Allah beterinden ya Rabbi.
Ee, uyumayacağız zaten, uyumayız.
Ararım ben yine yatana kadar.
Ve anneme de güzel haberler vereceğiz. Çünkü annem çok ağlıyordu.
Verdim, çok sevindi. Aradım.
Ha.
Bir dualar ediyor hepimize, hepimize.
Sevindi değil mi? Allah'ım nasıl dua ediyordu ağlayarak, anne ağlama diyorum. Allah verme dedim. Abim ölürse Allah korusun.
Esra abla. Esra abla.
Anam ölür, Allah korusun ben
E.
Ona moral ver yani.
ölürüm.
Ters bir şey söyleme yani.
Yok yok.
Allah vermesin. Allah yok.
Ben iyi dedim, iyi dedim zaten de iyi.
Yok yok anneme söylemedik.
Şu an daha iyi çünkü.
Anneme dedim iyi olur anne dedim.
Acık.
İyi olur dedim ama benim
Hadi.
Heh.
yüreğim patlıyor.
Kapı diyecek mi de?
Kim?
Neyse canlarım. Çok çok sizlerden
Kader yok. Kader annesine gidiyor. Bizim oraya gidiyor.
Annem de
sizlerden çok çok duaları bekliyorum.
<laughs> Annem de taşındı.
Çok çok.
Annesine taşındı o.
Abim için çok çok.
Bu ara evet.
Duanıza ihtiyacımız var çünkü duasız hiçbir şey olmuyor. Ben sizin duanızla bak hiçbir şeyim çıkmadı.
Evet.
Ameliyatlık olmadı. Allah razı olsun hepinizden.
O ne? Şekil ne?
Allah'a emanet olun.
Şekili görünce.
Hoşça kalın. Evet, herkes indi şu anda. Beni götürüyor benim yeğenim.
Sen ağamda bırak evine.
Benim yeğenlerim beni götürüyor şimdi.
Allah izin verirse sen de gider.
Allah'ın izniyle abim iyi olacak. Allah'ın izniyle.
İnşallah Allah şifalık versin. Ben o duasını ederim yine.
Amin, amin, amin.
Şey yaparım yine.
Et yavrum, et. Oku da hem.
Dua ederim ben. Şifa ederim.
He yavrum, et.
Yani ben ona bir şeyim yok zaten.
Canlarım, ben de geldim yatıyordum. Anam, abim, Hüseyin abim çok fenalaşmış. Ay, çok fenalaşmış, ölüyor diyorlar. Tövbe estağfurullah, hemen hastaneye koşuyorum ben. Allah sen koru ya Rabbim. Sen koru ya Rabbim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım, Allah'ım niye gelmiyor? Oo, bacağım çekiliyor. Allah sen yardım eyle Allah. Allah neydi bu başlarımıza gelen, Allah sen yardım eyle ya Rabbim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, bismillah, bismillah. Bismillah, bismillah, bismillah. Bismillah. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Para falan hep başındaymış. Allah sen verme. Ay, ne olduğunu da bilmiyorum. Ben kendi derdimle uğraşıyordum Allah. Yine vuruldum. Ağrı kesiciymiş o iğne de zaten. Geçti gitti acı şeyi de. Tesiri de. Oy, bismillah. Oy, ayakkabımı da bağlamamışım. Sercan'la Yaseminler de gelecek şimdi. Melekler de gidiyor kaderlerle. Araba bekliyor. Annem evde ayrı ağlıyor. Görüntülü konuştuk. Evde ayrı ağlıyor. Şey desen anneme enfeksiyon kapar diye götüremiyoruz. Sağ tarafa gideceğiz yavrum.
Dokuzda çıkacağım.
Sercanları alacağız. Allah'ım. Evet şimdi Yasemin'i aradım. Evet geliyorlar. Yavrum. Aleykümselam yavrum. Hemen acile yavrum şeye. Ee, Teyyare düzündeki hastaneye acile. Dayın dayın çok fenayım. Fenaymış bu sefer, çok fenaymış. Allah sen koru ya Rabbim. Ne olduğunu tam olarak bilmiyoruz.
Şeker mi, tansiyon mu, beyin kanaması mı?
Orada öğreneceğiz işte, bilmiyoruz.
Doktor bir şey dememiş mi?
Çocuğum gidip öğreneceğiz yavrum.
Dün sabah sağlam değil miydi bu abi?
Gidip öğreneceğiz. Yok gene dün akşam da acile gitmiş. Bugün de şey gelmiş yani ambulans gelmiş.
Allah Allah.
Neyi var da ümit yokmuş. Allah sen verme ya Rabbim. Annem evde ağlıyor ya. Allah sen verme demedik biz bu kadar demedik. Allah Allah sen geçmiş et. Allah sen hayırlar ver. Allah sen hayırlar ver. Allah sen geçmiş et. Ya Rabbi inşallah hayırlı haberlerle geliriz. Allah korusun bakalım inşallah. Vereceğiz şimdi. Sercan su almaya gitti. Bacakları tutmuyormuş. Allah'ım sen ömür ver abime. Allah sen sağlık verin. Ver Allah'ım lütfen ne olur canlarım dua edin Hüseyin abime, dua edin Hüseyin abime, dua edin, dua edin bize, dua edin Hüseyin abime. Allah sen sağlık ver Allah. Sen sağlık ver Allah.
Nazar doldu bana.
Bacakları tutmuyormuş. Şimdi Sercan sen okur şimdi.
Bana nazar,
Nazar dolduysa okur şimdi.
nazar doldu, bana nazar doldu.
Bak konuşamıyordu ya Allah'ım sen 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 koru Allah'ım sen koru.
Bana doldu.
Ha, az, bismillah, bismillah.
Ya yukarı, yukarı kaldırarak
İki kere has, hastanelik olmuş, iki kere. İki kere acillik olmuş.
Çok az dedi.
Az içeceğim.
Az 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 iç. Az az iç.
Karnın falan aç mı sen?
Allah.
Ben birden bu yana burada. Yemek yedin mi? Yok yemedim de boynum çekmiyor.
Sana bir şey yaptıralım.
Yok yok boynum çekmiyor.
Bir şeyler yaptıralım. Sana bir şeyler yaptıralım.
Sos mos bir şey yaptırayım.
Boynum çekmiyor. Ama zorla yemen lazım.
Allah.
Birdenbire
Allah koruyacak abi. Allah koruyacak. Allah sen koruyacak.
Sen şuradan. Ben kendim şuraya
Dua istiyorum. Dua istiyorum abim için. Allah, Allah ömür versin abimize. Yeğenim de geldi. Evet canlarım. Gereken şeyleri yaptık. Dönüyoruz. Biraz daha iyileşti. Neyse konuşurum. Şu an bacaklarımı hiç tutmayayım, mahvoldum. Acıdan da mahvoldum. Şu anda, şu anda yeğenimin arabasına bindik ve eve gidiyoruz.
Açık mı?
Hep bir.
Boynum iptal.
Evet şu şekilde gidiyoruz. Ha burada da yeğenimin şeyi var.
Ağrılarım çok Bir de ateş basmaya başladı bana, çok kötü ateş yaptı.
Kim ben tanıyamadım.
Bu yeğenim Telat'ın arabası bu.
Bana da öyle değil de doktor da nasıl yapacak?
Bayram, Telat, Murat. Hep birlikte geldik.
Yanara girdi. Yanara nasıl gireyim ben?
Eniştem. Hep birlikte geldik canlarım biz. Çünkü abim çok kötüydü.
Allah.
Arabada hele duyunca ben öküzler gibi böğürerek geldim.
Yine o konuşan hali. Dili hiç dönmüyordu bizim geldiğimizde.
Bak ne kadar aydınlandı yüzleri.
Dedim dili
Işık tuttum ya.
Hiç dönmüyordu hiç.
dönmüyordu, hiç dönmüyordu. Şeyle birlikte şey karışmış. Neyle?
Şekerle enfeksiyon karışmış.
Şekerle enfeksiyon vücutta karışmış.
Enfeksiyon vücuda dağılmış.
Ben yarım oldum zaten.
Hiç konuşamıyor.
Tövbe yaptım.
Ama yine ateşi vardı, böyle
Altını üstünü kaybetmişti.
Var.
kıpkırmızıydı yüzü.
Yüzü gözü öyle.
Anladım, ateşi var.
Allah'ım gene de sizlerden, Rabbim sizlerden şey bek, bayağı bekledik.
Evet.
Ee, bizi içine koymuyorlar içeri. Bir kişiden fazla durmasın diyorlar. Öyle yok. Oğlu da var. Tabii eşi de var. Biz de girmek istiyoruz hep bir. Ee, burası özel hastane gibi değil. Devlet hastanesi içinde durdurmuyorlar. Yani çok fazla kişi olmayacak diyorlar. Mecburen çıktık da gidiyoruz canlar.
Ama her an haber alacağız. Gereken ne varsa hepimiz hep yaptık. Gereken ne varsa yaptık. Ne gerekiyorsa, ne gerekiyorsa yaptık. Şimdi de geri gidiyoruz, eve gidiyoruz. Ama her anda şeyde olacağız, haberdar olacağız.
Allah beterinden versin ya Rabbi.
Ee, uyumayacağız zaten, uyumayız.
Ararım ben yine yatana kadar.
Ve anneme de güzel haberler vereceğiz. Çünkü annem çok ağlıyordu.
Verdim, çok sevindi. Aradım.
Ha.
Bir dualar ediyor hepimize, hepimize.
Sevindi değil mi? Allah'ım nasıl dua ediyordu ağlayarak, anne ağlama diyorum. Allah verme dedim. Abim ölürse Allah korusun.
Esra abla. Esra abla.
Anam ölür, Allah korusun ben
E.
Ona moral verin yani.
ölürüm.
Ters bir şey söylemeyin yani.
Yok yok.
Allah vermesin.
Şey yapmayın.
Allah yok.
Ben iyi dedim, iyi dedim zaten de iyi.
Yok yok anneme söylemedik.
Şu an daha iyi çünkü.
Anneme dedim iyi olur anne dedim.
Acık.
İyi olur dedim ama benim
Kader.
Heh.
yüreğim patlıyor.
Sen bu diyecek miydin?
Kim?
Neyse canlarım.
Kader diyeyim
Yok
Çok çok
kader.
Kader yok,
yok, ben
sizlerden.
kader annesine gidiyor, bizim oraya gidiyor.
annemleyim.
Sizlerden çok çok duaları bekliyorum.
<laughs> Annem taşındım.
Çok çok.
Annesine taşındı o.
Abim için çok çok.
Bu ara evet.
Duanıza ihtiyacımız var çünkü duasız hiçbir şey olmuyor. Ben sizin
Evet.
Bu neydi bu?
duanızla bak hiçbir şeyim çıkmadı. Ameliyatlık olmadı. Allah razı olsun hepinizden.
Ne oldu o şekil ne?
Allah'a emanet olun.
Şekili görünce.
Hoşça kalın. Evet, herkes indi şu anda. Beni götürüyor benim yeğenim.
Sen ağamda bırak evine.
Benim yeğenlerim beni götürüyor şimdi.
Allah izin verirse sen de gider. Ha. İyileşir seni.
Allah'ın izniyle abim iyi olacak. Allah'ın izniyle.
İnşallah Allah şifalık versin. Ben onun duasını ederim yine.
Amin, amin, amin.
Şey yaparım yine.
Et yavrum, et. Oku da hem.
Dua ederim ben. Şifa ederim.
He yavrum, et.
Ya Esra abla ben ona bir şeyim yok zaten.
Canlarım merhabalar tekrar. Orada kapattım ya, devamını söylüyorum. Çok sıkıntıdayım, uyumuyorum. Onlardan hep haber alıyorum abimden. Hep haber alıyorum ve şunu söyledim. Yatırmışlar. Şu anda e, biz gelirken acildeydi. Hiç bakmıyorlardı. Ben doktorlarla görüşmek istedim. Çağrı yaptılar, gene gelmediler. Bizi uzaklaştırıyorlardı. Ben hepten karıştım böyle. Zaten abimi öpe öpe suluya suluya abim canına geldi, kendine geldi. Ve onlara haber bırakmıştım. Ne olursa olsun burada bakılmıyorsa sizi hemen özele götüreyim diye. Ve şu anda yatırım almışlar. Yani yatırmaya almışlar. Ee, şey odayı almışlar. Dedim odayı al, alsınlar. Alsınlar, biz hep gelip gideriz. Haber aldım az önce gene. Odayı almışlar. Eğer gene söyledim onlara. Bakılmıyorsanız sizi hemen özel alacağım dedim. Ben yapacağım ne yapacaksam. Allah bana versin, ben onlara vereceğim. Çünkü benim etrafımda çok çok şey insanlar var. Yani mağdur insanlar var. Ben onlar için yaşıyorum zaten. Ben kendim için de ama onlar için de. Allah hepimize versin. Ve bacağım da çok ağrıyor. <laughs> Rabbim sen yardım eyle hepimize. Ve az önce de için gene oğlu aradı, e, yengem aradı ve ben onları aradım.
Şu anda yatmışlar. Yani e, acildeydik ya biz gelirken. Yukarı yatmışlar. E, yatırmışlar. Gerekeni söyledim gene. Ne olursa olsun dedim, sizi oradan alırım ben. Ne olursa olsun. Rabbim ben ne kadar güzellik yaparsam Rabbim bana o kadar güzellik yapacak. Ben biliyorum. Ben biliyorum. Herkes kalbinin ekmeğini yer. Kimse kimsenin muhasebesini, hesabını tutmasın. Ben kaç kişi geçindiririm belki, onlara kimse bilmiyor. O yüzden Rabbim ne diyeyim? O yüzden ben şu anda kapatmak istiyorum. Şöyle kapatmak istedim. Çünkü onların yattığını söylemek istedim şu anda. Şu anda e, yatağa alındı. Şu anda bir odaya alındı. Ama gene söylüyorum, eğer orada yani ben özür dilerim ben yani kendim gene gördüm. Bugün hep herkes gördü. Bugün benimle giden herkes gördü. Orada herkes çok hor kullanıyor. Yani insanları. Bizi de onları da. Devlet hastanesinde özür dilerim ben bunu söylüyorum. Çok hor kullanılıyor. Bize de bağırıyor, oradan çıkarıyor, şöyle yapıyor, böyle. Ben böyle dayanamam. Ben böyle dayanamam. Ben abimi de böyle dayanamam. Anneme de anlattım, dedim ki abim çok iyi. O da çok mutlu oldu. O da öyle mutlu oldu ki ben anneme de söyledim. Dedim orada eğer bakılmazsa ben hemen özel alacağım. Rabbim bana versin. Ben etrafımdaki insanlara yardım edeyim. Çünkü etrafımda o kadar yardım edilecek insanlar var ki. Hepinizi çok öpüyorum. Tekrar bunu söylemek istedim. Allah'a emanet olun. Hemen bunu editleyip size göndereceğim şu an. Hemen. Son anda bunu, çünkü üzüldüm, ağladım, üzüldüm, ağladım. Zaten ben anesteziliydim bugün. Mecbur gitmek zorundaydım. Çünkü benim o bir abim, ben onun burasını, yüzünü, gözünü öpe öpe o kendine getirdim ben onu. Öpe öpe. Abim ben geldim. Ölüyordu ya, ölüyordu. Göz gitmiş, dil, dil konuşmuyor, vücut bitmiş. O şekilde yatıyordu. Ben onu öpe, alnından öpe, gözünden öpe, bütün bütün herkesi etrafımıza toplaya toplaya ben onu öyle hayata tutundurdum. Allah'a emanet olun. Ama lütfen dua edin, lütfen. Allah'a emanet olun. Annem de o yüzden bana dua ediyor. Herkesi topladım, herkesi. Hoşçakalın.